Merhaba arkadaşlar, Lezzetin Adresi YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere peynirli pişi tarifim var. Daha önce bu pişinin ıspanaklısını da yapmıştım ve çok beğenildi. Ben de bugün peynirlisini yapmaya karar verdim. Umarım sizler de beğenirsiniz. Tarifin önemli detaylarını kaçırmamanız için tarifimi sonuna kadar izlemenizi önemli rica ederim. Hemen şimdi yapılışına başlayalım. İlk önce yoğurma kabımın içerisine iki yüz elli mililitre suyu ve üzerine de bir çay kaşığı tuzu ekleyerek hamurumu yoğurmaya başlıyorum. Toplamda iki buçuk bardak un kullandım. Unu ekledikten sonra spatula yardımıyla güzelce toparlıyorum. Toparladıktan sonra da elimle kıvam aldırıncaya kadar yoğuruyorum. Şimdi kalan unu da ekledim ve güzelce yoğuruyorum. Malzeme listesini ayrıntılı bir şekilde açıklama kısmına ekliyorum arkadaşlar. Oradan takip edebilirsiniz. Gördüğünüz gibi hamurumun yumuşaklığı bu şekilde. Güzelce yoğurduktan sonra tezgahın üzerine alıyorum. Ve bu şekilde şekil verdikten sonra bezelere ayırıyorum. Bezeleri küçük küçük hazırlıyorum. İkişerli grup haline getireceğim. Eşit şekilde ve, e, aynı büyüklükte bezelerimizi hazırlayalım arkadaşlar. on iki adet beze yaptım. Şimdi bezeleri uygun bir kabın içerisine alıyorum. İkişerli olarak gruplaştırıyorum. Daha sonra üzerini kapatıp bir kenara alıyorum. Üzerini kapatalım mutlaka kabuk bağlamaması için. Şimdi ilk bezenin altına ve üstüne birazcık un ekleyip oklavam ile açıyorum. İnce bir şekilde açıyorum arkadaşlar. İnce açtığımız zaman pişilerimiz çok güzel kabarıyor ve çıtır çıtır oluyor. Ben pişileri peynirli yapıyorum. İsterseniz siz patatesli, kıymalı veya ıspanaklı yapabilirsiniz. Ispanaklısı sayfamda var arkadaşlar. İsterseniz ona da bir göz atabilirsiniz. Gördüğünüz gibi bu incelikte açtım. Hemen bunu bir kenara alıyorum ve ikinciyi açıyorum.
Hemen bunu da açtıktan sonra içerisine peyniri ekleyeceğim. İlk önce bu şekilde bir tabak ile yuvarlak şeklini belirtiyorum arkadaşlar. Şeklinin bozuk olmaması için. Bu sayede pişilerimiz daha düzgün oluyor. Dairenin içerisine peyniri ekledikten sonra diğer açtığım bezeyi üzerine kapatıyorum. Yine tabak ile bu şekilde belirttikten sonra e, kenarlarını kesip fazlasını çıkartıyorum. Bu fazlaları da tekrar beze yapıp onları da değerlendiriyorum. Hemen bunu bir kenara alıyorum ve ikinciyi hazırlıyorum. İkinci bezeyi de açtım ve hazırladım. Yine bir tabak kapatarak kenarlarının çizgisini belirttikten sonra peyniri içerisine ekliyorum. Ve diğerini üzerine kapatıyorum. Bu şekilde hazırladıktan sonra kızartmaya geçiyorum. Yine üzerine bir tane tabak kapatıp kenarlarını güzelce kesiyorum. Gördüğünüz gibi bu sayede şekli kesinlikle bozuk olmuyor arkadaşlar. Kenarlarını sıkıca bastırdıktan sonra bunu da bir kenara alıyorum. Hepsini bu şekilde hazırladıktan sonra kızartmaya geçiyorum. Yağı güzelce önceden ısıtıyorum. Isıttığım yağın içerisine pişiyi alıyorum arkadaşlar. Ve bu şekilde çevirerek kızartıyorum. Hemen kabarmaya başladı gördüğünüz gibi. Bakın çok güzel kabarıyor. Harika bir pişi oldu. Denemenizi ısrarla tavsiye ederim. İçerisinde istediğiniz iç malzemeyi kullanabilirsiniz. Ispanak da çok yakışıyor. Peynirlisi de çok güzel oluyor. Patateslisi ve kıymalısı da çok güzel oluyor arkadaşlar. Hangisini seviyorsanız siz de onu deneyebilirsiniz. Göz göz kabarıyor gördüğünüz gibi. Nar gibi de kızardı. Hemen bunu alıyorum ve diğerini pişirmeye geçiyorum. Yağın içerisine hemen attığımız zaman kabarmaya başlıyor gördüğünüz gibi. Çok güzel kabarıyor.
Harika bir pişi oldu arkadaşlar. Buraya kadar videomu izleyip beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz abone olabilirsiniz. Tariflerimden hemen haberdar olmak isterseniz de bildirim zilini açabilirsiniz. Tarifimi beğendiyseniz sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Hepsini aynı şekilde kızartıyorum. Hepsi çok güzel çıtır çıtır kızardı gördüğünüz gibi. Hepsi de aynı şekilde kabardı. Deneyecek olanlara buradan kolay gelsin ve afiyet olsun diyorum. İsterseniz bunu sabah kahvaltısına veya çocuklarınızın beslenmesine de hazırlayabilirsiniz. Şimdi pişimizin nasıl olduğuna bir bakalım arkadaşlar. Bu şekilde dürüm gibi sarabilirsiniz. Veya tam ortadan keserek yarım ay şeklinde de servis yapabilirsiniz. Şöyle yakından bir göstermek istiyorum sizlere. Çok güzel kızardı ve çok güzel pişti. İncecik yufkası var. Şöyle içini de açıp göstereceğim arkadaşlar. Bakın içi de kesinlikle çiğ kalmadı. İnce açtığımız için gayet içi de güzel pişti. İnce açtığımız için kesinlikle yağ da çekmiyor. Çok güzel oluyor arkadaşlar. Mutlaka deneyin derim. Siz videomun son halini izlerken artık ben veda etmeye geçiyorum. Deneyecek olanlara tekrardan afiyet olsun ve kolay gelsin diyorum. Başka videolarda ve başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.